Çayınız var mı? Ben yemek yedim, çay istiyorum.
Köftesinden yemedim de bunun tadı da yumuşak yani.
Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene avcılık üzerine bir video ile karşınızdayım. Bakın şimdi özellikle hani çok ekstrem bir video çekeceğiz şu anda. Ee, durum şöyle. Hani biz hep diyoruz ya, avcılık bize atalarımızdan kalan mirastır. Genlerimize aşılanmıştır. Silah sevgisiyle bütünleşmiştir. Her neyse. Bu durumda av ve avcılık karşıtları ne derler biliyor musunuz? Madem ki öyle, neden at, atalarınız gibi at üzerinde savaşmıyorsunuz? Neden avlarınıza ok atmıyorsunuz? Bakın gerçekten çok olağanüstü bir video. Bakın şimdi dostlar, e, ister istemez devir değişiyor. Biliyorsunuz atalarımız bir zamanlar at üzerinde doğrudur. <clears throat> Ok atıyorlardı E, avlarda.
Böyle şeyler de çok rahatsız oluyorum.
E şimdi bunu yaparken ister istemez zaman değişti. Zaman değişti, ardından mesela uçtan dolmalı çakmaklı tüfekler çıktı. Ondan sonra onları kullanmaya başladılar. Derken sonra çeşitli ateşli silahlar, mükerrer dolumlu, onlar çıkmaya başladı. Onları kullanmaya başladılar. Derken zaman ve devir değişti. Emin olun bakın o Orta Asya steplerinde asırlar önce efendim at üzerinde avlarına e, hani ok atarak av yapan atalarımız bugün olsaydı emin olun kesinlikle e, gizlenme ağlarını üzerlerine alırlardı. Efendim ondan sonra tüfeklerine dürbünlerini takarlardı. üç yüz bin tüfeklerle efendim ondan sonra yüzlerce metreden nokta atışı yapacakları avlar yaparlardı. Sürenciler, mürenciler hepsini de ayarlarlardı. Neden sanıyorsunuz? Çünkü zaman değişiyor. Haliyle onlar da zamana tabii ki ayak uyduracaklardı. Kısacası emin olun ee, atalarımız bugün, atalarımız bugün bizim elimizdeki imkanlara sahip olsalardı emin olun kesinlikle bizim imkanlarımızı kullanabilmeyi isterlerdi. Haliyle atalarımız gibi ava çıkmak zorunda da değiliz ama yapılanın üzerine evet teknoloji olarak, beceri olarak, hız olarak, aynı zamanda isabet oranı olarak, grupman olarak, şimdi skor olarak eğer onların yaptığının üzerine hani e, çıkabilirsek bu aynı zamanda bizim başarımız olacaktır. Bakın ben şahsen atalarımızın yerinde olsam, şahsen bu gerçekleşmiş olsa, yani benden sonra gelenler eğer ki beni geçecekse, vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Ben o benden sonra hani gelecek o avcılar var ya, o avcılar onlarla sadece gurur duyardım. Anlatabiliyor muyum? Yaptıklarımızın üzerine daha da koyabilmişler diye.
Ee, bu anlamda hani gerçekten o Asya'nın steplerinde efendim at koşturan, ondan sonra av yapan atalarımız bugün bizleri görebilseydi iddia ediyorum bizlerle gurur duyardı. Çünkü çıta olarak hep olayı daha da üste taşıdık ve gerçekten çok da başarılıyız. Hani e, söylenen o sözler bu anlamda gerçekten saçma sapan sözlerdir, anlamsızdır ve boştur. Tabii ki atalarımız gibi at üzerinde av yapmak zorunda değiliz. Ee, anlatabiliyor muyum? Yani gerçekten hani avcılık karşıtları mesela bu gibi şeyler söylerken e madem ki avcılık size atalarınızdan miras kaldı, atalarınız gibi <laughs> ava çıksaydınız derken böyle komik bazı şeyler söyleyip dururlar. Bakınız bunlar anlamsız şeylerdir. Tabii ki ava çıkarken daha böyle ee, ulaşabildiğimiz teknolojinin en yüksek seviyesinde tabii ki çıkacağız ve aynı ölçüde başarı da elde edeceğiz. Anlatabiliyor muyum? Kısacası biz Türk'üz. Ee, içimizdeki silah sevgisi kesindir ve aynı zamanda biz Türkler aslında e, ülkedeki maliyetler, imkanlar, şunlar bunlar dahil her şeyi göz önüne bir alıyorum da inanın bana kesinlikle ve kesinlikle sahip olduğumuz maddiyat, imkanlar dahilinde her şeyi incelediğimde çok başarılıyız. Bunu sizlere rahatlıkla söyleyebilirim. Evet dostlar, kısacası Türklerle ve Türklerin avcılıklarıyla gurur duyma vaktidir. Ben şahsen insanlarımla, insanlarımın bağrından çıkmış avcılarımla inanın bana kesinlikle gurur duyuyorum. Ha, e, bohçacılık olayı. Çürük yumurtalar hepimizin arasında var. Bunların da ayıklanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü aynı zamanda iş, yani meydan, Türkiye'nin avcı gibi av yapan, hani e, belgeli, yasal, aynı zamanda etik değerleri olan avcılarına kalmalı. Anlatabiliyor muyum dostlar? Bu nedenle kesinlikle atalarımız gibi at üzerinde <laughs> ok atmak zorunda değiliz. Bakın ne kadar komik meseleler, anlatabiliyor muyum? Tabii ki elimizdeki imkanların en iyisini kullanacağız. Şahsen atalarımız olsaydı bugün, efendim şu muhabbeti duysaydı, ya arkadaş size şimdi yani üzerinden iki bin sene geçmiş, oo, çok sular akmış gitmiş, hala bizim gibi ava çıkın diyenler mi var deseydi, vallahi billahi ben size söyleyeyim mi, o ataların gerçekten içi sızlardı. Ölmüş dedelerimizin <laughs> mezarda kemikleri sızlardı.
Tabii ki atalarımız gibi ava çıkmak zorunda değiliz. Bizim mecburiyetimiz etik, iyi avcılar olmak. Avı avcı gibi yapmak. Ondan sonra da Türk avcısının adını bohçacıya çıkartmadan usulüyle güzelce avını yapmak. Ardından da... Anlatabiliyor muyum dostlar? Yani gerçekten bizlere söylenen çok anlamsız, saçma sapan şeyler var. Yani madem ki öyle, niye öyle değil? Çünkü öyle değil, zaman değişti. Ya madem ki öyle, işte o zaman öyle yapsanız. Hayır, yapamayız. Zaman değişti. Her şey değişti, teknoloji değişti, imkanlar değişti. Anlatabiliyor muyum? Haliyle yolumuz esasında doğrudur. El verdiği ölçüde. Gönül ister ki işte yivli tüfekler daha da yaygınlaşsın. Mesela yivli tüfekler yaygınlaşırken vergiler azalsın, ruhsat sahibi olmak, onu taşımak kolaylaşsın. Eğitim seviyesi daha da yükselsin, daha da iyi eğitilmiş avcılar olsun, çok daha iyi, hani böyle üst seviyede denetimler olsun. Bohçacı ve yasa dışı avcı kesinlikle affedilmesin. Doğaya haliyle saygılı, aynı zamanda sürdürülebilir avcılığa inanan avcı nesli daha da bir gelişsin, daha da bir yaygınlaşsın, varlıkları bize gurur versin. Kısacası teknolojinin her imkanı kullanılmalı. Türkiye'nin avcısı daha da ileriye gitmeli, bu işi daha da ileriye taşımalı. Evet, yani bu tip bazı şeyler tabii yapıyoruz. Avcılarımıza aynı zamanda çeşitli şeyler yapıyoruz. Zaman zaman bazı şeylere yanıt veriyoruz. Yaptığımız işten son derece memnunuz ve vazgeçmeyeceğiz. Kaldı ki bizler avcıyız. Avcı insanlar olarak aynı zamanda özgür insanlarız. Özgür insanlar olarak en önemlisi avcı olmayanlardan zaten izin almıyoruz. Onlara da bir şey aslında sormuyoruz. Yapabildiğimizin en düzgününü, en doğrusunu yapmaya çalışıp ardından da olayı meydana çıkartıyoruz. Evet dostlar. Ee, aynen böyle olmaya devam edeceğiz. Düşüncelerimiz bellidir. Tüm avcı dostlarımıza, avcı kardeşlerimize ve bizden sonrakilere de aynı şeyleri önereceğiz. Şimdi yüksek müsaadelerinizle gene huzurunuzdan ayrılıyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.
He? Ceviz sütlaç mı var? Üstüne mi döküyorsun?
Üstüne döküyorsun.